Avrupa Parlamentosu'nda rüzgar sağdan esiyor. Anketlerde merkez sol ve merkez sağ güç kaybederken sağ popülist ve aşırı sağ partiler güç kazanıyor. Sebebi ise Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle artan yaşam maliyeti, orantısız göç ve çiftçiler arasındaki problemler. 6-9 Haziran arası yapılacak seçimlerde 370 milyon seçmen oy kullanacak. Parlamentoda toplam 751 sandalye var ama Brexit'ten yani İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasından sonra sandalye sayısı düştü. En çok sandalye sayısı Almanya'nın 96 vekili var. İkinci sırada 81 vekille Fransa bulunuyor. Hangi parti hangi blokta, kaç blok var, yani kimler kimlerle beraber? Parlamentonun en büyüğü Miçotakis liderliğindeki Avrupa Halk Partisi bloğu. Sandalye beklentisi 172. Merkez sağcıları soft solcular takipte. Sosyal Demokrat blokta sandalye beklentisi 136. Merkezcilerden Avrupa'yı Yenile bloğunda sandalye beklentisi 81. Üç büyükler dışında Yeşiller Blok, Sol Blok, Muhafazakar Avrupa Bloğu ve Kimlik ve Demokrasi bloğunda sandalye beklentileri düşük.